Saygıdeğer konuklarımız, 15 Temmuz hain darbe girişiminde ikinci kez gazi unvanını alan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değerli başkanı Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop'un konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim. Değerli milletvekillerimiz, değerli arkadaşlar. Tabii esas programımızı saat 14'te ilk bombanın atıldığı yere planladık. Orada yapacağız. Ben çok kısa birkaç söz söylemek isterim. Malumunuz 15 Temmuz'daki hain darbe teşebbüsünde hedef alınan en önemli yer, mekan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. Aslında bu görüntüler de çok açık bir şekilde ortaya koyuyor ki darbeciler çok sembolik mekanları ve sembolik hedefleri dikkate almışlar. Hesaplarını ona göre yapmışlar. Esasen dünyanın hiçbir yerinde darbeciler doğrudan halkla çatışmak istemezler. Çünkü darbe zaten bir meşruiyet zemini olmayan harekettir. Halkı da karşılarına alarak, halka da saldırarak bu meşruiyeti olmayan hareketi daha da zayıflatmak istemezler. Fakat tam aksine 15 Temmuz'da darbeciler doğrudan milleti, halkı hedef alarak hareket ediyorlar. Hedef gözeterek ateş ediyorlar. Alnından ve kalbinden vurulan birçok vatandaşımız var şehit olanlar arasında. Yine çok sembolik bir mekan Türkiye Büyük Millet Meclisi. Aslında bakarsanız darbeyi gerçekleştirmek bakımından stratejik bir hedef olmaması lazım. Stratejik hedef darbeye karşı koyabilecek güçlerdir. Asker ve güvenlik güçleridir. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi hedef alınmıştır. Yine Cumhurbaşkanlığı Külliyesi hedef alınmıştır. Dolayısıyla bu darbe teşebbüsünün bir taraftan ne kadar büyük bir ihanet hareketi olduğunu gösteren bir meseledir bu. Millete, milleti temsil eden kurumlara karşı büyük bir kin içerisinde, bir husumet içerisinde hareket edildiğinin çok açık bir göstergesi. Türkiye Büyük Millet Meclisimize 3 bomba atılmıştır. Bunlardan birisi burada genel kurulda milletvekillerimizin toplantı halinde oldukları sırada ve toplantı yapılan salona bir 10 metre kadar mesafede bir yere isabet etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, milletin temsil mekanına, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, yine milletin temsil mekanına ve milletin bizzat kendisine hedef alarak yapılan bu saldırılar, bu darbe teşebbüsüyle ilgili o söylediğimiz hain kelimesinin ne kadar da yerine oturan bir kelime olduğunu, yapılanları karşılayan bir kelime olduğunu açıkça göstermektedir.
Tabii bunu unutmamamız lazım. Milletimizin ve milletimizin temsil makamı olan kurumlarımızın, başta Gazi Meclisimiz olmak üzere kurumlarımızın maruz kalmış olduğu bu hain teşebbüsü ve saldırıları unutmamamız lazım. Fakat bence 15 Temmuz'la ilgili olarak bunlardan daha fazla 15 Temmuz'da bu darbe teşebbüsünün bastırılması çok daha önemli, çok daha büyük destansı bir harekettir. Çünkü biz tarihimiz boyunca ta Sultan Abdülaziz döneminden beri darbelere maruz kalmış, yönetimlerin, siyasi iktidarların darbelerle değiştirildiği bir ülkeyiz. Ve bu tarihimizde bir başbakan ve iki bakanın idam edildiği bir darbe hatırası var. Dolayısıyla böyle bir tarihi süreç içerisinden gelen ülkemizin, meclisimizin, milletimizin nihayetinde 15 Temmuz'da gerçekleşen bu hain teşebbüsü bizzat bastırması çok önemli bir hadisedir ve bu darbelerle oluşan tarihi dönemin kapatıldığının tescil edildiği bir akşam gecedir aynı zamanda 15 Temmuz. Bu yönü itibarıyla bence çok daha fazla şey söylenmelidir. Benzeri bir harekette buna çok net bir şekilde halk hareketi diyebiliriz. Böyle bir hareket dünya tarihinde de yoktur. Çünkü halk hareketleri dünya tarihinde hep siyasi iktidarlara karşı gelişmiştir. Hükümeti değiştirmek, kralı indirmek falan, bunun için halk hareketleri gelişmiştir. Halbuki ilk defa bir halk hareketi anayasal düzeni korumak, kendi seçmiş oldukları temsilcilerin yönettiği bir yönetim şeklini muhafaza etmek için ilk defa bir halk hareketi gerçekleşmiştir. Bu bakımdan dünya tarihinde de biricik bir harekettir. Ve devletle millet bütünleştiği zaman neleri yapabileceğimizi de açıkça gösteren bir harekettir. İşin şüphesiz çok önemli uluslararası boyutları var. Türkiye'ye biçilen uluslararası bir aktör pozisyonu var. O pozisyona Türkiye'yi uydurmak için gerçekleştirilmiş bir hareketti bu. Türkiye buna uymayacağını, kendi alanını ve yerini bizzat kendisinin belirleyeceğini o gece göstermiştir. Onun hatıralarını, izlerini o 6. yıl dönümünde de tekrar görmek için böyle bir sergi düzenledik. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak o kötü hatıralar bağlamında böyle bir geceyi göstermesin ama milletimizin kendi iradesine sahip çıkışının da ilelebet devam edeceğini burada da ifade ediyoruz ve buna hep beraber şahit olduk. Teşekkür ediyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı saygıdeğer protokolümüzle birlikte 15 Temmuz fotoğraf sergimizi, akabinde hain darbe girişiminde bombalanan alandaki kalıcı sergimizi gezmeye davet ediyoruz. Saat 14'te Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın katılımıyla 15 Temmuz Şehitler Anıtı'nda anma töreni düzenlenecektir.
Fedakarlık ve kahramanlıklarıyla darbenin seyrini değiştiren tüm şehit ve gazilerimizi bir kez daha minnetle anıyor. Siz değerli konuklarımıza katılımınız için teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz.